Diyebileceğin şekilde de görürsün. Şaka değil, gerçek. Biraz sadece seni zihnen hazırlamak için bunu söyledim. Buyursunlar. Diğer soru.
Merhaba, hayırlı sahurlar. Dinimizce, dinimizde kedilerin yeri nedir? Yani ben evde kedi besliyorum ve namaz kıldığımda seccadenin üstünden falan geçebiliyorlar. Bu namazımızı etkiler mi?
Yok. Ama ne kadar şey sordu, kibar sordu kardeşim. Yani dinimizde kedinin yeridir, neredir derken e, kediden de bahsetmiş olalım peki. Yani ben ölçü değilim ama bizde de vardı kedi. Ondan sonra ellerinizden öper mi denir, ne denir bilmiyorum. Kediyi anlatırken ne denir acaba? Sana da mırlar falan <laughs> öyle bir şey olabilir. Şimdi kedi hakkında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleri de var. Mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki evde beslenebilir, köpek gibi değildir diyor. Köpeğin bulunduğu yer falan necaset hükmündedir. Ama öyle deme, biz Tommy'yi çok seviyoruz. Ya olabilir ya, ben güneşi çok seviyorum. Bak biraz yaklaşsa kebap olurum yani. Sevmeyi konuşmuyoruz biz. Her şey yerinde güzel. Ben çayı çok seviyorum. Al avucuna. Olmuyor değil mi? Bak Efendimiz merhametse anlatıyor zaten. Bahçede durur. Lazımsa bilmem ne yapar. Ama senin var yetmiş metrekare evi, bir de köpeği içine sokuyorsun. Çok merhamet, benim çocuğum gibi diyecek bir şey yok. Konumuzun haricinde. Her şey yerinde güzel, normal seviyede. Kedi için öyle değil ama Efendimiz buyuruyor ki kedinin pisliği falan yoktur. Yani pisliği derken o insanın etrafında devamlı döner. Hep insan etrafındadır. Sana bir şey söyleyeceğim bak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaz sonrası sahabesiyle sohbet ediyordu. Ridası biraz genişçeydi. Böyle salmışlardı. Kedi orada uyumuş. Bizim şeyde de var. Ee, Asitane'de de var. Böyle bazen kedi geliyor dinlerken bir tuhaf uyuyorlar onlar. Böyle elini falan diyor, diye tuhaf uyuyorlar yani. Salıyorlar kendilerini. İşte tabii insanın o yüzden yatışı diğer canlılardan farklı. Yani insan öyle bıraktığında falan yatmıyor. Onu da talim etmiş Efendimiz. Kedi falan köpek gibi değil. Yani yatışınız falan da demiş. Belki onu da konuşuruz. Bakmış ki kedi kendinden geçmiş yatıyor. Kıyamamış Efendimiz. Eliyle itmeye kıyamamış. Ne yapmış biliyor musunuz? Yavaşçacık şuradan böyle yırtmış, çekilmiş kediyi uyandırmadan. <laughs> Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ya ben sana söylüyorum, hayvana bakımı bile bizden öğrenebilirsin. Dışarıda gitme yani. Boşuna şey de harcama, sermaye de harcama, döviz de dışarı çıkmasın. Yani dövizle alışveriş yapma. Hayvana bakımı bile anlatıyor. Hadi be, yandı yani artık gidiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kadından bahsediyor, bir hanımdan.
Diyor ki Beni İsrail'de bir kadın vardı. İki tane bahsediyor. Bir adam vardı veya bir kadın. Devamlı hayvanını aç bırakırdı. Kafesin içerisinden de onu dürte dürte, dürte dürte eziyet ederdi. Allah diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Celle Celaluhu kedisine yaptığı bu eziyetten dolayı o adamı cehenneme atacak. Geçmişte bir ümmet anlattı. Bir tane daha bir mevzu daha anlattı. Bir kadın dedi. Beni İsrail, yani e, Yakup Aleyhisselam'ın geldiği, gönderildiği, efendim peygamber olarak gönderildiği yerlerde bir kariyede bir kadıncağız varmış. Pek iyi bir mesleği yokmuş. Yani mesleği çok iyi bir meslek değilmiş. Ona göre giyinmiş, kuşanmış. O mesleği yapmak üzere çıkmış. Gelmiş bakmış. Kuyunun etrafında böyle kıvranıyor. Dili dışarıda bir köpek böyle. Bakıyor yok, inecek alacak su yok. Hayvan bir dili çatlamış, dili dışarıda. İçi yanmış. Anlatıyor hadiste. Elbisesinin burasından cart diye yırtmış eteğinin bir kısmını. Cırt, cırt, cırt.